Geçtiğimiz seçimlerde DEM Parti Erdoğan'ı devirmek için kurulan altılı masaya dahil olup CHP ile omuz omuza siyaset yapınca hep bir ağızdan bunların hepsi vatan haini denildi. Şimdi ise Türkiye Yüzyılı için terörsüz Türkiye adımı olarak önce PKK'ya silah bıraktırıldı, ardından Erdoğan'ın geçtiğimiz cumartesi günü AK Parti istişare toplantısında yaptığı önemli açıklamaların yanı sıra uzun yıllardır devletin terörü bitirememesindeki hatalı yaptırımlara dikkat çekerek gerek Beyaz Toroslar ile gerek JITEM ile terörün bitmesinden çok körüklendiğini ve bunun yanlış olduğunu vurguladı. Biraz analitik düşününce kurduğu bu cümleden iki ana mesaj ortaya çıkıyor. Birincisi, terörsüz Türkiye projesini sekteye uğratabilecek en büyük tehlike olan Ümit Özdağ ve beraberindeki Zafer Partililerin önünü kesmek. Kuruluş amacı aşırı milliyetçilik ile Suriyeliler üzerinden propaganda yapıp ülkede kargaşa çıkaran Ümit Özdağ'ın yegane siyasi argümanı elinden gidince bu sefer de terör yüzünden Kürtlere baş düşman kesilmesinin önüne geçilmiş oldu. Bir diğer ana mesaj da şu ki terörün bitmemesinin sebebinin devletin yanlış uygulamasının yanı sıra devlet içerisindeki kaostan beslenenlerin artık değer bir güç olmaktan çıkıp yok edilmiş olmasıydı. Tıpkı FETÖ'cü terör örgütünün devletin tüm kademelerinden temizlenmesi gibi. Bu açıklamalardan sonra DEM Parti'nin artık yanlarında olduğunu vurgulamıştı. Kuyruğuna basılmış it gibi havlayan muhalif zannettiğimiz zavallılar da oldu tabii ki bu duruma. Peki gerçekten de Erdoğan'ın bu hamlesi hatalı bir hamle miydi? Videonun sesini açın ve beni iyi dinleyin. Bu açıklamalardan önce kanalıma abone olarak desteğinizi esirgemeyin. Turgut Özal'ın çok güzel bir sözü var. Aynen şu ibareleri kullanıyor ve diyor ki ben icraat yapacağım zaman sol kafaların yazdıklarına bakarım. Eğer hiç sesleri çıkmıyorsa o projeyi yapmam, rafa kaldırırım. Yarısının sesi çıkmıyor, yarısının sesi çıkıyor ise o projeyi yeniler, öyle yaparım. Eğer bütün solcular projeyi engellemek için yaygara yapıyorlar ise hiç düşünmeden, kimseyi dinlemeden projeyi aynen yapar ve bitiririm. Çünkü o proje memleket için hayırlara vesiledir. Şöyle bir geçmişten günümüze baktığımızda yapılanların ve CHP'nin yapılanlara karşı tutumuna bakınca Turgut Özal'ın söylediklerini tasdikler niteliktedir. Şimdi dostlar, PKK'nın ve siyasi uzantısı olan DEM Parti'yi besleyen, büyüten, hatta meclise bile ilk defa girmelerine sebep olanın CHP olduğunu biliyoruz. Ne de olsa tarih yalan söylemez. Şimdi bakın, ortada somut bir şey varsa ve bunu kullananın amacına göre iyi mi ya da kötü mü diye nitelendirebiliriz. Belki bu videoyu izleyen, gören bir takım saman beyinliler anlamayabilir. O yüzden şöyle örneklendirerek onların da beynine mıh gibi çakabilirim. Belki de savaşların vazgeçilmezi ve dünyayı yöneten ailelerin önemli bir geçim kaynağı olan bir materyal vardır. Ateşli silahlar. Şimdi bu ateşli silahları PKK kullanınca terörist oluyor, öyle değil mi? Neden? Çünkü bu ateşli silahları kullandıkları topluluk bu amacın hedefini belirler. Yani masumlara, sivillere, Mehmetçiklerimize karşı kullanınca bir terör argümanı olmuş olur. Fakat aynı ateşli silahı Mehmetçiğimiz kullandığı zaman bu eylem terör eylemi olarak nitelendirilmez. Çünkü bu silahlar masuma, sivile karşı kullanılmaz. Bu durumun aynısı DEM Parti için geçerli. DEM Parti CHP ile ittifak kurduğu zaman bu ülkenin bekasına değil yıkımına yönelik hareket etmiş oluyor. Çünkü tavır ve tutumlarını açıkça bunu gösteriyor. Fakat Erdoğan'ın himayesi altına girince aynı durum söz konusu tabii ki değil. Çünkü zaten iktidar olan birinin hükümeti yıkmak için böyle bir oluşuma ihtiyacı yok. Çünkü hükümet zaten kendisi. Bunu da şöyle iki örnekle netleştirebilirim. Abdülhamit Han zamanında Arap asıllı İngiliz güdümlü Şerif Hüseyin'i birçoğunuz biliyordu. Arap milliyetçiliğiyle azınlık dahi olsa belli bir grubu Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor ve gereksiz bir biçimde devleti meşgul ediyordu. Abdülhamit Han ise Şerif Hüseyin'i İstanbul'da tutarak isyan etmesini engelliyordu. Ta ki İttihat ve Terakki devleti devrene kadar. Abdülhamit'in bu hamlesiyle hem devletin gücü içeriye ve dışarıya karşı parçalanmamış hem de gerekli tedbirlerle can ve mal kaybını engellemişti. Böylelikle de başta İngilizler olmak üzere tüm düşmanlara karşı daha sert ve daha dik bir tutum sergileyebilmişti. Zamanın muhalifleri tıpkı şu an Erdoğan'da olduğu gibi o zaman da Abdülhamit Han'a hain yaftasını düşünmeden vurmuşlardı. Bir diğer örnek de şu ki bir Türk geleneği olarak hükümdarlar ilahi kelimetullah için bir sefere çıkacakları zaman önlerindeki küçük pürüzleri bertaraf edip öyle sefere çıkardı. Tıpkı Erdoğan'ın ve Abdülhamit'in yaptığı gibi. Az buçuk siyasetten anlayan biri, az buçuk tarih okumuş biri Erdoğan'ın ne yapmaya çalıştığını ilk bakışta anlayabilir. Yukarıda Ukrayna Savaşı, aşağıda rejimini oluk oluk kan akıp yıllar sonra ancak kendini toparlayabilen, hala kısmi de olsa kargaşaların devam ettiği Suriye. Yanı başımızda kuduz it gibi nereye saldıracağını şaşırmış İsrail varken ve kapıda 3. Dünya Savaşı varken yapmış olduğu hamle gerçekten takdire şayan. Hem masum kanı dökülmeyecek hem de ülkenin başına 50 yıldır bela olmuş örgüt bertaraf edilmiş olacak. Hem de siyasi uzantısı kontrol altına alınarak Doğu ve Güneydoğu'da güvenlik sağlanmış olacak. Şu adamı öpün ve başınızın üstüne koyun. Dünyaya ikinci bir Erdoğan daha gelmez ve ikinci bir şansımız da asla olmaz. Kalın sağlıcakla.